Sen o zaman haksızlığa uğradım deyip de uyduruyorlar. Yani haksızlığa uğramış olanlar yapmıyor bunu zaten. Haksızlığa uğrayanları kullanan, istismar eden Marksist, Leninist, hiçbir şeye inanmayan. Şimdi Allah'la ve Resul'le harp ediyorsun. Ne demek şimdi bak dinle. Ve yes'avne fil arzı fesaden. Yeryüzünde fesada koşanlar. Fesat ne demek? Bozgunculuk. Ne demek bozgunculuk? Adamı dükkanını kapat diyorsun. Kepekler kapanacak. Ya esnaf 2 kuruş ekmek götürecek evine. Fesat. Çocuğunu bana vereceksin. Verdin. İki oğlundan birini vereceksin. Vermedin kaçıracağım. Vermedin mezranı yakarım. Şimdi bu olaylar nerede oluyor? Hep Doğu'da, Güneydoğu'da oluyor ekseriyetle. Güneydoğu'nun halkı ne? Ekseriyetle Kürt, Müslüman kardeşlerimiz. Bu zulmü kime yapıyorsun sen? Tamam, bunlar kimin vatandaşı? Türk devletinin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin zimmetinde, güvencesi altında bu vatandaş. Ha buradaki İstanbul'daki neyse, Cizre'nin dağı o.
Aynen.
Aynen olması lazım zaten. Eşitlik bu. Sen vatandaşa eşit mesafede. Şimdi sen orada ne yapıyorsun? Kendi karakolunu kurmuşsun. Kendi polisini bilmem ne kurmuşsun. Vergi alıyorsun. Haraç yapıyorsun. Milleti daha kaçırıyorsun. Derdin ne? Almanya'yı savun. Derdin ne? Yunanistan'daki kamptan emir geldi. Derdin ne? Siyonizme hizmet.